Şimdi süreyim bakayım. Evet, sürmeye başlayayım artık.
Üf ya, ne yapalım?
Uf, bir şey söylemek istiyorum. Annem izin vereyim.
Akışkırtma yapalım mı? Hayır hayır, onu da bir video sonra yaparız.
Biliyor musun, ben bu annemin makyaj malzemelerini sürmek istiyorum. Gizlice gidip bakayım görüşebilecek miyim?
Ben de babamın parfümlerini sürmek istiyorum ya.
Olmaz sana, bana olur.
Bana da olur.
Şu artık. Anne, ne yapıyorsun? Hiç kızım, maske sürüyorum. Bana neden sürmüyorsun? Sen kendine sürüyorsun, küstüm. Kızım, neden süreyim sana? Sen küçüksün. Uf, her zamanki gibi küçüksün. Kızım ama sen çok küçüksün. Hayır, ben küçük değilim. Ben küçük. Tövbe kızım, sesine ne oldu? Sesim tutuldu anne. Bana maske sürmeye izin vermiyor.
Şimdi benim işim.
Kaçtım.
Anne.
Efendim oğlum, sıra sıra mı geliyorsunuz? Lütfen susar mısınız?
Parfüm sürebilir miyim?
Zaten sana parfüm almıştık.
Yok, benim parfümüm yok.
Tamam oğlum, tamam, delirmeyin, delirmeyin. Aa, Allah aşkına bu. Çocuklar gidin tabletinizle oynayın. Ben de sonra size gelirim yanınıza.
O zaman bana da parfüm getirsin.
Tamam oğlum.
Oh, bana parfüm getirecek.
Küstüm sana.
Çüş, bana ne?
Çocuklar sütünüzü satıyorum. Evet, artık süt içebilirim rahatça. Biliyor musun varcık benim?
Olsun. Olsun. Ben azıcık şey... Anne bana parfüm getir.
Ayıcım. Tamam. Jack'e de söyleyeceğim artık bir tane jacuzzi falan yaptırırsın. Aa, hayır olamaz.
Ne oldu? Ne oldu?
Hayır olamaz.
Ne oldu söylesene.
Hayır olamaz.
Ne oldu söylesene.
Bir boyanım pembe. Kombinim uymadı. Çok kötü oldu.
Hem benimki uygun mu sanki?
Ay. Sen uygun. Ben kızım zaten. Anne. Üf, ya sabır bana, ya sabır bana, ya sabır bana. Bana ya sabır. Kızım ne oldu sana kızım? Ne oldu? Anne, anne. Ne oldu? Kombinim uymadı. Tövbe tövbe. Biberonumuz ya yüzünden. Tamam kızım, ver yeşil biberonunu getiriyorum. Allah aşkına bu kıza bayılıyorum ya.
Al kızım, getirdim. Isıttım. Senin istediğin gibi derecesinde getirdim. Evet anne, şimdi kombinim uydu. <gasps> Hayır, şapkam uymadı. Kızım yeşil şapkamız yok. Tamam. Başka ilacımız da yok. Ne yapalım, oturayım. Ben de emziğimi değiştireyim. Allah aşkına.
Ama ben hiç konuşamadım.
Oğlum sen hepinizden akıllı sensin ya.
Benim böyle kombinim uyum.
Jack! Jack! Nerede ya bu? Jack! Neredesin?
Ne oldu ya? Burada kas çalışıyorum.
Geliyorum şimdi. Jack!
Burada kas çalışıyorum. Neden geldin?
Tamam, ben akşam yemeği hazırlıyorum. Çocukları da alıp getirirsin. Tamam mı?
Tamam. Tamam.
Çocuklar! Buraya gelin lütfen.
Tamam anne.
Çocuklar ne yapayım size? Anne bana ne yap? Patates püresi yap.
Bana patates ver.
Sana da.
Patates.
Ama nasıl?
Tamam. O zaman pastırma yumurta.
Tabii tabii oğlum, sabah sabah akşam.
O zaman ne pişiriyorum pişi ya?
Tamam, sen siparişini aldım, tamam mı?
Tavuk mu?
Bugün o giyeceksin. Neyse ben gideyim üstümü giyeyim de yemek.
Bana da et yap et.
Tamam. Evet, yemekler hazır. Şimdi bir diyeyim de. Gelin bakayım, yemek hazır. Anne tövbe tövbe, neden öyle bağırıyorsun? Kulaklarım çatladı. Ne yapayım, oraya çıkmak.
Kulaklarım perdesi çarptı. Ne?
Oğlum tamam, korkma. Gel yemek yiyelim.
Böyle kulağım patladı ya. Nasıl öyle? İnsan o kadar böyle şey kıskırır mı ya? Bağırdı nasıl da?
Tamam.
Nasıl bağırdın öyle?
Neyse verin biberonlarınızı bana çocuklar. Çıkın bakayım, çıkın bakayım. Korkudan yüreğim oldu diyor. Korktum ya.
Kokundan yüreğim patladı.
O kadar da değil çocuklar.
O zaman sen de öyle bağırmazdın. Benim patladı yani.
Biz hep alt tarafı bağırdık ya, ne yapacağız? Aa.
Doğru ya. Doğru ya. Kulağımız patladı. Duymayacağız. Ne olacak değil mi?
Evet, kulağımız patladı.
Kendi kulağı kendisi de bağırmış. Kulağı bile patlamamış ya.
Evet, benim kulağım patlamaz. Maskeyle maskeyle yiyorum. Tövbe tövbe, gidin maskemi silip geliyorum.
Evet ya. Sildin mi maskeni?
Evet. Evet. Genç çocuklar, yemeğe başlayalım.
Oley.
Jack, ben buraları topluyorum. Sen de çocukların bakımını falan yap. Sonra uyuyalım.
Tamam. Tamam. Zaten geç oldu.
Çocuklar dişlerini fırçalamamış uyumuyorsunuz. Tamam mı babası?
Tamam.
Tamam anne.
Ya, tamam. En sevmediğim şey.
Oğlum. Uyuyacaksınız.
Ben şimdi onları istemese de istese de yapacağım.
Tamam Jack, uyuttur onları, gel.
Tamam.
Evet çocuklar, şimdi sizin dişlerinizi fırçalayın, üstünüzü giyin, dişlerinizi fırçalayın, sonra uyuyun, tamam mı? Mısıl mısıl uyuyun.
Tamam baba. O kadar konuştun ki ağzım patladı.
O kadar çok konuşacağım.
Ağzın.
Evet.
Evet.
Şimdi oğlum senin kıyafetini giydirelim. Çocuklar dişinizi fırçalayın, ben de geliyorum, tamam mı?
Tamam babacığım.
Tamam konuşmayın, konuşmayın.
Öf ya, uyuyor muyuz baba?
Evet.
Bir dakika, anneme iyi gece bize öpücüğü vermedi ki.
Ben vereyim o zaman.
Hayır.
Evet. Evet çocuklar, anneniz de geldi.
Öpeyim. İyi geceler çocuklar.
Gelin. İyi geceler. Ama uyumayı en sevmediğim şey çocuklar, uyuyamazsınız, büyüyemezsiniz.
Ben ama büyüyorum.
Büyümüyorsun. Görmüyor musun?
Büyüyor.
Bu iskelet kalmışsın.
Ben büyüyorum.
Tamam. Tamam, şakaydı.
Evet. Baba iyi geceler öpücüğü sen de bana vermiyorsun.
Tamam. Evet, iyi geceler. Şimdi uyuyun.
Baba bir dakika. Bir de oturturamadın.
Tamam. Tamam çocuklar.
Emziğim kaldı babacığım. Emzik bana ver.
Tamam.
Pembeni ver.
Al.
Evet çok güzel oldu.
Oğlum sen de istiyor musun? Yok, benim bir biberonum var.
Tamam çocuklar iyi geceler.
İyi geceler çocuklar.
İyi geceler.
İyi geceler baba.
Baba ışıkları da kapat.
Zaten kapatıyordum şimdi. Ben de kapatayım. İyi geceler.
Babacığım biraz soğuk ya.
Tamam, o zaman bunu da bir yandırayım. Nasıl yandıracağım? Ben nasıl Elim yandı. Uy, uy.
Evet baba şimdi gidebilirsin yaktığın için.
Tamam. Sen burada ne yapıyorsun ya?
Hiç banyo bakıyorum ki temiz mi? Tamam Jack ben yüz maskemi bakımını yapayım. Ben sonra uyuyalım.
Yine mi maskesi?
Hayır bakım yapacağım.
Ha, tamam.
Gel gidelim.
Ben duyuyorum, tamam mı?
Tamam. Jack uyudun mu? Uyumuş.
İyi geceler. Uyumadım hala.
Tamam ben de bir dakika.
Uyumaya çalışıyorum.
Saçımı da tarayıp geliyorum.
İyi geceler, tamam mı?
Tamam çocuklara da bir bakayım sonra geleyim.
Tamam.
Evet bakayım geliyorum. Bakayım çocuklara bir. Ah. Bakayım. Evet, uyumuşlar. Ay çok tatlılar. Sıcak olmuş odada. İyi böyle olmuş. Geleyim. Jack ışıkları kapattın mı? Jack uyumuş, ben de o zaman buradan kapatayım. Kapatayım burada. Evet kapattık. Müziği de kapatayım. Müziği neden açmışım zaten? Neyse kalsın. Uyuyayım. İyi geceler bana.